Boş konuşuyorlar onu. Yeter mi de yetmez. Ev kiraları zaten o kadar. Nasıl yetsin?
Memur maaşı da eridi, asgari ücret de eridi.
Biz de eridik.
Biz de eridik. Erimeyen hiçbir şey kalmadı.
İyi miyiz abi?
Vallahi iyi değiliz abi ya.
Niye abi?
Vallahi zaten insanların birbirine saygısı sevgisi yoktu. Pandemiden sonra iyicene olanı da kaybetti. Adama selam veriyorsun. En basit örneğini vereyim sana. Adama selam veriyorsun. Sanki para isteyeceğim. Sanki ondan bir menfaatım varmış gibi selam alırken bile var ya tenezzül etmiyor.
Alım gücümüz ne oldu abi? Düştü mü?
Doyar herhalde yani.
Memur maaşı eridi mi abi?
Ya, memur maaşı da eridi, asgari ücret de eridi.
Biz de eridik.
Biz de eridik. Erimeyen hiçbir şey kalmadı. Adamın aldığı 3000 lira, en basit örneğini vereyim.
Evet.
Adamın aldığı 3000 lira bir koli yumurta olmuş 30 lira. Bu adam ne yiyecek? Ne yerse yesin.
Peki abi fırsatçılık var mı?
Olmaz olur mu?
Niye böyle abi?
İnsanoğlunun yapısında var fırsatçılık.
E, Müslümanız.
Aa, Müslümanlığa gelince kimseye şey vermeyiz. Ama fırsatçılığa gelince de şeytan elimizde su dökemez.
Sıkıntı büyük diyorsun.
Yani
Anladım. Sağ olasın abi hakkını helal.
yağmur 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 niye yağmıyor sence?
Yayınlıyoruz abi. Niye yağmıyor abi?
Niye yağmıyor? Eğer yağıyorsa da var ya ağzı dili olmadı kurdun kuşun e, yüzü hürmetine yağıyor. Bak az önce bir örnek verdim ya adama selam veriyorum. Selam aleyküm diyorum. Suratıma bakıyor. Aleyküm selam demeye tenezzül etmiyor.
Millet kaçıyor o zaman.
He. Ondan sonra da ne oluyor? Birbirimizle soğuyoruz ki a- aynı apartmanın içinde birbirini tanımadan da 30 sene yaşayan insanları tanıyorum ben.
Sebebi ne abi? Niye bu kadar ayrıştırdık? Yani niye böyle birbirimizden kaçıyor?
Abi sebep kendimiziz.
İnsanlar kutuplaştı mı?
Aynen. Kendimiziz. Kimse kimseyi beğenmiyor, kimse kimseye saygı göstermiyor, kimse kimseyi sevmiyor.
Yani biz de burada karşılaşıyoruz mesela. Bize de sıkıntı yapan oluyor ama yapacak bir şey.
Yani, yani.
yok.
Ha, adam bakıyor. Bakıyor. Abi ne oldu? Hayırdır birini mi benzettin de- diye kavga hazır.
Burada millet lüks yaşıyor diyor.
Lüks yaşayan da var, lüks yaşamayan da var çocuğum işte.
Mesela sen teyzemle paranı cebine koyup rahatça pazara markete gidebiliyor musun?
Ben gidebiliyorum. Benim durumum iyi kuzum.
Genel olarak baktığımda sence nasıl vatandaşın durumu komşulara baktığında?
Bizim oturduğumuz çevre iyi.
İyi.
Ama iyi olmayan durum da var yani.
Yani alım gücümüz düştü mü biraz? Mesela markete gidince zeytinyağısıdır, çayıdır, şekeridir.
Tabii. Tabii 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 düştü. Düştü bir tane. Düştü.
Sorun var yani bunlar.
Var var sorun var. Sorun var.
Sağ olasın teyzeciğim.
Fiyatlar has safhada.
Sen de sağ ol kuzum.
Kafalarına göre fiyatları yükselttiler tabi.
Fırsatçılık mı yapıyorlar?
Aynen öyle, aynen öyle yani. Onun için vallahi bilmem denetlenmesi lazım.
Bunun çözümü nedir mesela? Ne olmaz?
Bir çözüm getirilmesi lazım.
Mesela bir etiket 7 lirayken ertesi gün 9 lira mı oluyor?
Oluyor tabi.
Bu da vatandaşa yansıyor.
Evet aynen öyle. Öyle.
Olmayana çok zor oğlum.
He.
Olmayana çok zor.
Olmayana zor. Ya mesela burada diyen oluyor 2000 lira yeter, 2500 lira yeter diyorlar Türkiye'de de sizce yeter mi 2000 2500?
Yetmez kuzum.
Yetmez yetmez onu boş konuşuyorlar.
Yetmez kuzum.
Yetiyor mu da yetmiyor. Boş konuşuyorlar onu. Yeter mi de yetmez. Ev kiraları zaten o kadar. Nasıl yetsin?
Vatandaş biraz sıkıntıda yani.
Aynen öyle. Bir pazara gitsen daha 300-400 lirayla normal meyvesiz çıkabiliyorsun.
Mesela bu sene yaz meyvesi yiyebildik mi?
Gerektiği kadar yedik yani. Yiyebildiğimiz oldu.
Yani pahalı mı fiyatlar?
Pahalı fiyatlar şey meyve fiyatları çok pahalı. Normal zepseden meyve daha çok pahalı.
Tarım ülkesiyiz biz.
Öyle ama işte pahalı olunca çocuğu olmayana iyi. Çocuğu olana çok zor pazar. Pazar düzmesi çok zor. Çok pahalı yani.
Niye çalışıyoruz çalışıyoruz yetiştiremiyoruz.
Alım gücümüz düştü mü abi?
Alım gücü hiç yok ki.
E, bazı dayılar lüks yaşıyoruz diyor.
Kim lüks yaşıyor? Lüksü ben çalışan olarak hiç lüks yaşadığımı düşünmüyorum.
Biz vatan...
Hep borç hep borç.
Asgari ücret yeter mi abi Türkiye'de?
Yok. Yetmiyor.
Yetmiyor.
Ben iki çalışanım var. Dört çocuğum var. Hiçbir param yetişmiyor yani.
Ev kira mı abi?
Evet kira.
Faturalar arttı.
Faturalar attı. Ödeyemiyorum. E, bankalardan kredi çekiyorum. Ödeyemiyorum. Orası açık, burası açık. Onu a- kapatmadan öte yandan geliyor. Zor yani.
Abi sanayide mi çalışıyoruz?
Sanayide çalışıyorum.
Abi sanayide işsizlik var mı?
Var.
Yani ya da iş mi beğenmiyor oraya gel?
İş beğenmiyor önce. Bir de öyle.
Niye abi mesela? Emeğinin karşılığını alıyor mu?
İşler ağır, çok istiyorlar. İ- i- İş çok da çalışan yok.
Emeğinin karşılığını alıyor mu adam? Sanayide çalışan adam abi.
Alıyorum değil, bilmiyorum önce alan almıyor. Bir alır ya. Niye almasın? Ondan alır.
Anladım ama alım gücümüz.
Yok.
Mesela sen paranı cebine koyup rahat pazara gidebiliyor musun yengemle?
Gidemiyorum. Korkuyorum yengen götürmeye korkuyorum.
Niye abi?
Ora vardım yenge oldu mu birisi iki kat oluyor.
Vallahi vatandaş ekonomik olarak zor durumda. Çünkü enflasyonun yükselmesiyle e, millet aynı fiyattan iki defa alışveriş yapamıyor.
Yani bir gün 7 liraysa ertesi gün 9 lira mı?
Mutlaka aynı fiyattan iki defa aynı alışverişi 80'li yıllarda biz bunu yaşamıştık. Bir de şu anda yaşıyoruz.
Bunun sebebi ne abi?
Sebebi vatandaşımızın e, kanaatsizliği.
Yani
Yani fırsat fırsatçılığı eline geçen fırsatı şeye çeviriyor. Misal dolar di- diyor ki dolar e, 9 liraya geldi. E, Euro 10 lira oldu diyor. Fiyatı yükseltiyor. Fiyat aşağıya düşüyor, dolar aşağıya düşüyor. O fiyatı o- oradan aşağıya düşürmüyor. Onun, onun üstüne yine başka bir fırsat daha gelse yine kar etsem. Yani hiç kimse aza kanaat etmek istemiyor.
Peki kanaat etmediği için mi fiyatlar artıyor abi?
Fiyat e, fiyatlar artmasının sebebi fırsatçılık.
Yani mutlaka ekonomik e- ekonomikteki dengesizlik de var bunun içinde. Ama ya hepimiz biliyoruz ki pandemiden çıktık. Hepimiz biliyoruz zorluklar zorluklar içerisindeyiz. Ama ne yapıyoruz? Elimize geçen fırsatı değerlendirmek için misal araç kredilerinde ÖTV'de bir e, düşme oldu. Araç fiyatlarının düşmesi lazımdı.
Yansıma.
Ama vatandaş ara- araç almaya gittiği zaman aracını o şeyden alamadı. O indirimden istifade edemedi. Misal devlet kredileri düşürüyor, kredi faizlerini düşürüyor. Ee, kredi faizleri düşünce ne olur? Fiyatlar düşmesi lazım. Ev almaya gidiyorsun, ev evin fiyatını üçte bir oranında artırmış. O e, yapılan teşvikten hiç istifade edemiyor vatandaş.
Peki abi sana şöyle bir soru sorayım. Şimdi cebimizde bir 100 liramız olsa ne alabiliriz abi? Bu 100 TL ile ne alabiliriz şu Türkiye
Hiçbir şey alamaz. 5 kiloyu alırsın. Bir, bir yarım kilo da çay alırsın yanına biter.
Okumak istiyoruz. İmkan yok.
Niye?
Ee, hep kısıtlama koyuyorlar abi. Yani bilmiyorum buranın sonu ne olacak.
Peki gençler ne istiyor sence?
Vallahi okumak istiyor abi ya.
Peki okuduktan sonra iş bulabileceğini düşünüyor musun?
Ee, güzel bir yerler yani şey yapabilmesi için okuması, çabalaması lazım. Ee, yani ben de çok okumak istiyorum. Çok büyük başarılar elde etmek istiyorum. Yani belki ileride her şey olabilir. Belki en büyük yani Türkiye'de belki derece yapabilecek bir insanlardan olabilirim. Çalışırsam.
Abi şimdi ben sana şunu söyleyeyim. Aslında her şeyimiz güzel. Her şeyimiz dört dörtlük ama şu anda yani işsizlik var. Haksızlık var. Ha İnşallah onların hepsi bitecek diye ümit ediyoruz da bakalım ya.
Abi iş beğenmiyor diyorlar.
Abi iş be insanlar seçici. Fazla sağ çalışıyor. Ondan sonra fazla sağ çalıştığı zaman hak ettiği parayı alamıyor. İlla ki yani şimdi insanlarımızda da var hata ama eee, ne bileyim ya yani biraz da sebat etmek gerekiyor yani anladın mı?
Abi alım gücümüz nasıl?
Alım gücümüz zayıfladı abi. Alım gücümüz var ya şu anda gerçekten bir markete gidiyorsun. İcabında ufak bir alışveriş yapıyorsun. Yani götürdüğün parayla istediğini alamıyorsun. Belki yarısını alıyorsun, yarısını orada bırakıyorsun, kasada bırakıyorsun. Çok sıkıntı problemler var. İnşallah çözülecek diye umut ediyoruz.
Yani eğitim açısından zaten belli bir seviyedeyiz. Yani mesela dün bir açıklamaya göre burs ücretleri açıklandı. Genç, gençlik spor bursları açıklandı. Miktarları. Türk gençliğine yurt dışından gelen mültecilere, öğrencilere 600 lira burs verilecek. Yani böyle bir eşitsizlik varken eğitim nasıl olsun?
Umudun var mı sence?
Umudum seçimde diyelim.
Nedir mesela seçimde nasıl bir umudun var? Biraz anlatır mısın?
Yani seçimde son yani daha ilk defa oy kullanacağım. Daha öncesinde Aile büyüklerimiz e, belli partiye verdi. Bu zamana kadar geldi. E, her şeyin bir süresi vardır. O sürenin de sonuna geldi. Başka partilere yöneleceğiz artık. İnşallah umudumuz var.
Peki aile bireyleri etkili oluyor mu?
Benim kararım da etkili olamaz.
Sen onları kararını etkileyebiliyor musun?
Etkilerim. Yani döndürürüm.
Döndürebilirim diyorsun.
Kendi yaşadıklarımla, gördüklerimle onların kararını da çevirebilirim.
Kalabalık her taraf. Bir sıkıntı yok.
Alım gücümüz düştü diyorlar ama.
Alım gücümüz düştü. O vatandaşın bu e, işletmecilerden kaynaklandığını düşünüyorum. Yani fırsat ekonomisi var ortada.
Değil mi? Esnaf biraz ayar mı veriyor?
Aynen öyle ya kardeşim. Hükümet serbest bırakıyor piyasayı. Vatandaş normal satıcı vatandaş yükleniyor da yükleniyor. Yükleniyor da yükleniyor vatandaşın üzerine. Etiketler değişiyor tabii haftalık değişiyor. O da çok sıkıntı. Bize de sıkıntı yani. Şimdi yeni zaten e, bir karar vermişler. E, etiketleri kontrol edeceğiz diye. Bu daha önce yapsaydı daha iyi olur.
Türkiye'de işsizlik var mı abi sence yoksa iş beğenmeme?
İşsizlik yok. İş beğenmemezlik var.
Niye abi?
E niye? Suriyeliler ucuz çalıştırıyor diye millet Suriyelilere yükleniyor. Öyle değil mi? Yani e, sen işsiz vatandaş duydun mu? İş bulma kurumu işsiz olanlara zaten yeterince destek veriyor. Başka ne diyeyim?
Yani bazılar diyor ki emeğimizin karşılığını alamıyoruz diyor.
Ya emeğinin karşılığını
Mesela 3000 lira yeter mi Türkiye standart?
ya o herkesin kendi harcamasıyla e, orantılı. Şimdi herkesin elinde ce- e, son model cep telefonu, altında herkesin araba. Önceden öyle miydi? Yani ayağımızı yorganımıza göre uzatsak aslında aynen öyle.
Sorun yok.
Yani her şey güllük gülistanlık ama maalesef kendi nefsani açlığımızın getirmiş olduğu e, işte e, şeyler aynen öyle.
Lüks hastalığı mı var abi bizde?
Aynen öyle. Lüks hastalığımız var yani kesinlikle.
Yani dayılar, dayım
Lüks hastalığımızdan değil. Bu birbirimizden görerekten böyle özenti. Öyle değil.
kıskançlık mı?
Kıskançlık değil de ya ne diyeyim onda var bende niye onda yok var bende niye yok hesabı.
Onun arabası güzel benimki niye kötü?
Aynen öyle. Ayağımız yorganımıza göre uzatsak yani eskiye dönüş olacak. Bu millet dayak yiye yiye e, bir yerlere varacak, <laughs> olgunlaşacak demek.
Gençler para istiyor yani bir şey demiyoruz. Yani şurada okuyor okuyalım diyoruz okumuyoruz. Aile geçintilerimiz olmuyor yani. Abi sanayide iş var ama çalışana var. Çalışana ekmek yok yani.
Niye millet kaçıyor mu?
Kaçıyor abi. A- ha, şimdi millet ne diyor abi? Az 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 çalışayım çok para alayım. Yani böyle adaletsizlik var.
Var mı var mı öyle bir iş Türkiye'de?
Var abi var.
Nedir mesela?
Mesela sanayide mesela adam diyor orijinalini takayım sana yan sanayisini takıyor. Ondan sonra 300 liraysa 150 liraya alıyor parçayı 300 liraya satıyor.
Ama orada usta kazanıyor, işveren kazan e, işçi kazanmıyor ki.
Ama hile yapıyorlar abi. Sonuçta işin içinde hile var.
Niye uzak duracaksın ha? Ha onu sana söyleyeyim. Bu, bu gelmiş geçmiş partiler ne? Tü- Türkiye'ye bir çivi çaktılar mı? Çakmadılar. Ya olsun.
Öbürleri de olabilir, onlar da haklısın.
Onlardan hiçbir cacık olmaz.
Alım gücümüz düştü mü?
Ne düzecek kardeşim yeter. İki kilo Bir buçuk kilo ba- balık aldım 20 lira.
Afiyet olsun.
Soğan aldım 5 lira, marul aldım 5 lira. Normal yani.
Fiyatlar iyi diyorsun yani.
İyi kardeşim ne olacak ya?
E vatandaş şikayet ediyor alım gücümüz iyi değil diyor.
Vatandaş var ya yastığın altındaki parayı çıkarsınlar hemşerim ya.
Yastık altında param var abi.
Tabi var ya yastık altında para niye yokmuş?
Niye saklıyorlar abi? Mesela neden sak?
Neden mi saklıyorlar? Ya işte tefecilik nereden ileri gelecek? Onlardan ileri gelecek. Kardeş hadi gidelim.